Türk Kızılay Şube Kurultayı'nda Kızılay Elazığ İl Merkezi Türkiye ikinciliği elde etti. Ödülü Kızılay Elazığ İl Başkanı Rahman Kızılkaya aldı.
Birlikten İyilik Doğar temasıyla Ankara'da gerçekleştirilen Türk Kızılay Şube Kurultayı'nda Türk Kızılay Elazığ İl Merkezi yürüttüğü çalışmalar ve bağış kategorisinde Türkiye ikinciliği elde etti. Ödül töreninde plaketi Kızılay Elazığ İl Başkanı Rahman Kızılkaya aldı. Ödül töreni sonrası Kızılay Elazığ İl Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada bu gurur verici başarıda emeği geçen başta kıymetli bağışçılarımız olmak üzere her koşulda Kızılay'ımıza destek veren gönüllülerimize ve tüm paydaşlarımıza en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türk Kızılay Elazığ İl Merkezi olarak iyiliği her zaman daha üst bir noktaya taşımak ve topluma değer katan çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz denildi. Rahman Kızılkaya ise başta kıymetli bağışçılarımız olmak üzere gece gündüz demeden fedakarca çalışan gönüllülerimize, yol arkadaşlarımıza ve bizlere güvenen herkese yürekten teşekkür ediyorum dedi.